Orta grup musculus erector spinae. Ne demiştim? Çok yaşa. <coughs> Omurganın esas erektör kası. Omurgayı dik tutan kas. Yani biz bugün sizin karşınızda böyle yürüyor, dik durabiliyorsak işte bunu esas sağlayan kas orta gruptu. Bunun da üç parça. Yani splenius capitis dedik.
Yuvarlak üç boyutlu olarak düşünecek olursanız bir topun içerisinde şu şekilde bir disk şekillenecek. Buradaki diskimiz bizim iki katlı. İki katlı olduğu için biz bu diske bilaminer germ diski adını veriyoruz. Üstteki yer şöyle yeni boşluğu.
Şimdi anatomi dersinden çıktık. Ben yogaya gideceğim. Yoga yapacağız biraz. Sonrasında laba geçeceğiz. Bugün ben çekemeyebilirim labda fazla bir şey. Çünkü şey yapacağız. Kadavra. Kadavra. Şimdi üstümü değiştirdim. Yogaya geçeceğim.
İleri doğru uzat. Ayak parmaklarını yere göstersin. Boyun değil. Bu şekilde kendine doğru çekiyorsun yani. Uzat. Dengede kalabiliyor musun bu şekilde bir bak. Burada aynı zamanda karnın sıkılı olsun. Dengede durman kolaylaşır böylece. Ve şimdi ayağını mata doğru çek. Ve sağ elini parmak uçlarına gel. Kendini kontrol et. Karnın sıkılı. Güçlü duruyorsun. Bacak da sıkılı aynı zamanda kalçayla birlikte. Şimdi yavaşça hazır hissediyorsan başınla birlikte elini yukarı doğru kaldır. Burada güçlü durmaya çalış. Benim de
Şimdi çıktım ve böyle laba geçeceğim. Ay çok yoruldum. Ay, biraz dinlenmem lazım sanırım ama şu an 5 dakika sonra labda olmam lazım. Ama değilim. Neden? Çünkü çok yavaş hazırlandım.
Greater occipital nöralji denir. O zaman greater occipital nöraljinin nedeni olan sinir hangisiymiş? Nervus occipitalis major. Nereden geçiyormuş? Trigonum suboccipitale'nin çatısından geçiyormuş arkadaşlar. Evet, üçgenin sınırlarını ve içeriğini unutmuyoruz. Bu üçgen semispinalis capitis kasının altındadır. Yani semispinalis capitis'i kaldırdığınız zaman ve kısmen longissimus capitis'i kaldırdığınız zaman bakın şurada üçgeni görebilirsiniz. Burası mastoid çıkıntı.
Dersten çıktık. Gerçekten kokudan başımız ağrıyor. Biraz kokusu kötü. Şimdi bir yemek yiyeceğim. Çok acıktım çünkü.
Olabilir. En yakın arkadaşım da gelebilir mi?
Gelsin tabii, onlarla tanışırız.
Çünkü sürekli birbirimize video atıyoruz sadece.
Hı. Heykel <laughs> Kanka şuraya gidelim.
Şurası varmış, şunu yapalım.
Kanka bu hafta buraya gidelim.
Şunu gidelim.
Gidebildik mi dersen hayır.
Bugün okulumuzun basket maçı vardı. Ona gittik. Ve gerçekten hani arada sadece bir sayı vardı. Ve karşı takım o kadar çok böyle en uygun ne denir ya? Kötü bir şey söylemeden. <laughs>
Bilemedim şu anda.
Pek sporcu ahlakına uymayan şekilde sevindiler. Hatta saldırdılar. <laughs> Şimdi kötü konuşmayayım ama.
Bir çeşit yabani hayvan sesleri.
Aynen. Falan. <laughs> Gerçekten hiç iyi şeyler değil bunlar arkadaşlar. Yani kazanmak da var, kaybetmek de, insan olalım <laughs> ilk önce. Buradan duyurumdur o okula.
Zaman deltoid kasından sonra arkadaşlar şurada spina scapula'yı gösteriyorum. Spina scapula'nın üzerinde musculus supraspinatus, alt kısımlarında şuraya kadar musculus infraspinatus'ları görüyorsunuz. Daha sonra şurada teres.
Şimdi labdan çıktık. Böyle bahçeliğe gidip bir şeyler yiyeceğiz.
Abonman.
Artık zor çıkıyoruz gerçekten. Ve ben çok
Biraz sanki.
Gerçekten çok fazla bakıyorum şu an. Çok fazla saçma sapan. Yani bana saçma sapan geliyor. Okuyorum okuyorum. Diyorum ki buranın neresinden soru sorabilir mesela. Çünkü derse girmediğim için hani hocanın işleme stilini de bilmiyorum açıkçası. Yani diğer derslerde, yani önemsediğim derslerde bu soru tarzlarını biraz tahmin edebiliyorum ama böyle şeylerde edemiyorum. Bu da benim için biraz negatife çekiyor aslında. Önüme geleni ezberlemek zorundaymışım gibi hissediyorum şu an. Ve bayağı bayağı slide var. Şu an hepsini ezberlemeye çalışsam daha çok şey yapıyorum. Ezber gibi değil de sanki böyle genel kültür gibi olsun diye psikolojiye dair bir şeyler bileyim, öğreneyim tarzı bir düşünceyle okuyorum ki bu bana bir zorundalık gibi gelmesin. Umarım işe yarar bu taktiğim. <laughs> Bakalım. Çok tatlı arkadaşlar. Ben burayı çok <laughs> beğendim. Şuna bak. Zaten doğayı çok seviyorum.
Beraber mayalanır. Renk değiştirir. Buradan fırınlara gider. Fırınlardan potoları ile birlikte bakın bu vaziyette çıkar. Göreyim mi su kalamış ya? Heh. Bakın bu 9. aşama. Bundan sonra 10 aşama daha var. 8 saat sürüyor. Yeşil çaydan siyah çaya gelene kadar 8 saat. Bakın 19. ve son aşama. Karadeniz'in en makbul olan çayı 2 numara budur. Hiçbir yerde satılmaz.
Şimdi çay fabrikasına geldik. İşte çayın yapılışını falan anlattılar. Çay aldık. Poşetim burada. <laughs> Şu anlık güzel gidiyor. Şimdi Hopa'ya geldik. Burada Lari çevireceğiz. Çünkü Batum'un merkezinde sanırım Lari geçiyormuş. Öyle.
Arkadaşlar Batum'a girmiş bulunmaktayız. Kimliği sıkıntılı olan arkadaşlarımız, yani ben, biraz sıkıntı oldu girmek. Ama hallettik. Bana gelen manzaraya bakın. Bir de arkadaşlara gelen manzaraya bakın. Arkası demir. Günaydın. Şimdi yeni uyandım. Biraz yüzüm kötü durduğu için efektli çekiyorum şu an. <laughs> Bugün gezi günümüz. Yani işte başımızdaki rehberle gezeceğiz. Öyle. Şimdi kalktık, bir hazırlanacağız. Sonra geziye başlayacağız. Ben sabah kahvaltıyı kaçırmışım. Neden? Çünkü geç uyandık. <laughs>
Neden acaba?
Biraz uyuyakalmışız yani dün çok yorulmuştuk. Bu da otelin manzarası şöyle. Genel olarak her yere yakın bir otel seçmişler. Teşekkür ediyorum buradan. Şöyle outfit check yapayım. Şimdi hazırlandım arkadaşlar. Şöyle. Çıkacağız. Bunu aldık arkadaşlar. Çok güzel tadı. Beğendim yani. Normal patatesi böyle bu şekilde yapmışlar. Böyle.
Çeliğimizi bu şekilde ısıtıyoruz. Bu çeliği hava getirme işlemidir. Isınan çelik yumuşar. Yumuşayan çeliğin dövme işlemi bir o kadar kolay olur.
Şöyle şimdi bıçakçıya geldik. Böyle bir şey aldım ama ben. <laughs> Şurada kupalar vardı. Bu çok zarif ve güzel geldi bana. Şu an netlemiyor ama kamera. Böyle. Alışveriş yapanlara şöyle bir şey veriliyor. Çekilişi. Sonra çekilişi kazanana işte ödül verilecek. Bakalım. Ha şöyle pembe bıçaklar var. Şimdi Çayluk'tan çay içeceğiz.
Şöyle şuraya.